İzmirliyim, İzmirliyim.
Discord falan var mı ya?
Kanka abimin adına ya. Ama istersen eklerim seni.
Olur, Steam'den arkadaşlık atıyorum, kabul et kanka.
Tamam gönder, bekliyorum.
Yolladım ha.
Adamlar 10 dakikada kadar arkadaş
SCP olmak istiyorum.
Harbi.
10 dakikada kadar arkadaşı oldular. İkisi de görevli bir de ya. İkisi de görevli ya. Beyler hepsi geliyor, hepsi geliyor. Dur bir, dur bir. Ananızı.
Lan bana sıktın.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
106 odamdan çıktı.
5 kişi geliyor şu anda en az.
En az 15 mi?
He yok, geri döndüler bir an. Oha, biri tek yedi. Bayıldı biri. Biri daha bayıldı. Dur şuradan ben de lootlanayım bari.
Kilis tarama sistem varsa şey pus. Merdivene pus.
Sıçtım diyorum. Dur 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 dur. Yetişiyorum yetişiyorum. Dur dur dur.
Revolver'la sana tek atmayayım.
Kral koyayım ya. Adam kral satayım, beklemiş beni.
Sıfır mermiyle tek atacağım sana. Kaçmış. Bütün harbi mermileri almış.
Aşağıda.
Rework oluyor. Help abi, help, yardım.
Umurumda değil zaten çünkü 4 TPS var.
Dersek kesinlikle bizim suç değil.
Abi evet, baya bir lag var.
Adam da saklanıyor bu arada. Peanut gördün mü? Peanut gördün mü? Adam da manyak saklanıyor.
Hiçbir şey Göremedim.
Ne oluyor?
Kanka.
Ama Allah'ım muzaffer ya.
Lan FTF.
Awaiting recontainment of 5 SCP subjects.
Sabaha kadar tutarım.
Yukarıda.
Biz nereden çıktı?
Sıkıyor. Köpek geldi içeri. Target attı.
Şeyleri etkisiz hale getir. Köpek Airlock birden geldi.
Merak etme buradan.
Yukarı sesler alın.
Şimdi yapabileceğim iki hareket var.
Açsana kapıyı.
Zombi
Alçak dürbün mü daha iyidir?
Zombi ölmüş.
Yoksa cım mı?
Zombi ölmüş.
Zombi ölmüş.
Öldü.
Zombi. Evet. Aynen böyle öldürdüm.
Lan.
My appreciation.
Zombi ölmüş. Lan cesedi gitti.
Zombi Hayır, zombi gitti.
Abi siz otizmli misiniz?
Kaos geldi. Bu arada kaos geldi galiba. Yalnız kaos çıkacak karşımıza. Mikroyu boş ver anasını. Silah çek eline.
Oğlum dur, mikro sıkacağım.
Alsana.
176 kere.
Bizi kaderimize mahkum bırakmayın.
Öldük. Dışarıda kaç ölü var biliyor musun?
Aha. Ya dur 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 dur.
Gir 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 gir.
Dur dur.
Gel gel bu tarafa gel Atilla.
Dur, aç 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 aç.
Uçtu lan.
Adam yatırdı vallahi.
Nasıl tek yedim ben ya?
Dayılar siz çok Arkadaşlar 40 milimetresi olan var mı?
Ama senin elinde kart vardı.
hiçbir şeyden iyidir. Lan adam var. Red Room adam giriyor. Muzaffer var.
Arıyorum.
Gel gel çabuk gelmiyorsan. Bu ne oğlum? Bir basmayın. Gate'i basmayın. Pinafor'dan gelirse diye. Hayır! Baban öldü. Baban artık öldü.
Ne oldu lan?
Senin baban yok artık.
Bence gidelim.
Lan ne oluyor?
Bence gidelim. Arkadaşlar gitmeyin, aşağıda
Siktirin gidin.
Polisi burada mı?
Akçı akçı.
Eğimini bu.